Merhabalar, selamlar sevgili can dostlarım. Özel açılımlardan hemen vakit ayırarak sizler için kolektifin yüce hayrına ilişkileri sorgulamak istiyorum. Aklınızdaki kişiyle alakalı bir bakım sağlamak istiyorum. Tabii ki de bütünün en yüce hayrına aldım, kabul ettim, şükürler olsun, oldu bile demeniz yeterli. Videoma da destek olursanız çok sevinirim tatlılarım. Hepinizi çok seviyorum. Huzurlu ve mutlu zaman dilimi diliyorum ve hemen kartlarımı seçiyorum. Tabii ki de ikili ilişkileri sorgulayacağız. Tabii ki de yaşam statünüzde hangi dengeler var bunlara bakacağız. Hayatınızla ilgili alacağınız kararlar ya da enerjinize hangi dengeler yansıdıysa bunları dile getirmeye çalışacağım. Bakalım kartlarımızı seçelim. Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Gündem kartı, adalet kartı geldi. Tabii ki de 7 kart seçeceğim. İlişki açılımı adı altında kolektifin niyetine tarot kartlarımızdan güzel bir bakım sağlayacağız. Adalet kartı. Adalet kartı tabii ki de uğramış olduğunuz adaletsizliği, ilişkinizle alakalı yaşadığınız karma bir enerjiyi ve buna keza da aklınızdaki kişinin size karşı olan olumsuz etkilerini ifade ediyor. Ama aklınızdaki kişiyle sizin aranızda bazı kilit noktalar var. Ne kadar frekans uyumunuz söz konusu olsa da aşkla, sevgiyle birbirinize ait olsanız da özellikle kilit noktalar var. Kilit noktalardan kastım da şu enerjiyi alıyorum. Çünkü ben duru göre enerjimle, gönül gözümde hissettiklerimle, kartların verdiği enerjilerle bakıyorum. Ve şunu hissediyorum, yasak aşk ilişkisi adı altında olan özellikle dişiller önümüzdeki 15 gün içerisinde çok ama çok dikkatli olsunlar. Çünkü neden dikkatli olsunlar? Bakın sevgi var, aşk var ama kilit noktalar var. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü yasak aşk ilişkisi adı altındasınız. Özellikle dişillerde bir mesaj yakalanması olacak. Hane içerisinde çok fazla ses getirecek bazı dengesizlikler söz konusu olacak. Bu nedenle lütfen ama lütfen tatlılarım çok dikkatli olun. İlişkinizle alakalı tabii ki de ev, hane içerisinde anlaşamıyor olabilirsiniz, sevmiyor olabilirsiniz, birçok haksızlığa uğramış olabilirsiniz ama yasak aşkın mutlaka bir gün size ele vereceğini de bilmenizi isterim. Önümüzdeki 10-15 günü işaret ediyor kartlarımız. Bakın yıkılan kule, hane içerisinde bir yıkıntı söz konusu olacak. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. En kısa süreç içerisinde anlaşamıyorsanız konuşun, boşanın, bazı adımları atın artık. Cesaret eksikliğiniz var tabii ki de ama yasak, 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 yasak nereye kadar? Haklıyken haksız duruma düşeceksiniz. Kart bunu çok net olarak ifade ediyor. Kule kartı yıkım kartı, yani yıkılacak bir takım dengeler var diyor. Ayrıca yasak aşk ilişkisi adı altında olduğunuz kişinin size karşı olan hisleri ve duyguları çok cüretkar ve çok cömert. Yani bakın tılsım onlusu kartı.
Onun size olan sevgisinin yalan beyan olmadığını, gerçek anlamda masum duygularla size ait olduğunu ifade ediyor. Ama yasak aşk ilişkisi olması tabii ki de çok fazla sizi olumsuz etki altına alacak. Bakın kılıç dokuzlusu dişil enerjilerimi görüyor musunuz? Dünyası başına yıkılmış. Neden? Çünkü haklıyken haksız konuma düşecek. Bu yüzden adımlarınızı çok dikkatli atmanızı sizden rica ediyorum. Bakın araba kartı geldi. Araba kartı da diyor ki İlişkilerinde ayrı olan canlarım sakın ama sakın paniğe kapılmasınlar. Evet, belki çok uzun zamandır ayrısınız. Belki ilişkinize odaklanmak için birçok fırsatı elinizin tersiyle ittiniz. Çünkü karşınızdaki kişi sizi anlamadı. Karşınızdaki kişi sizi hep manipüle ederek narsist kişiliğini ortaya koydu. Ama aslında aklınızdaki kişi sizi çok ama çok seviyor. Sizin için mücadele içerisine girecek ama ona gerçekten yokluğunuzla bir terbiye vermeniz gerekiyor. Çünkü onu o kadar çok sevmiş ve o kadar çok yüreğinize hapsetmişsiniz ki sizin oradan onu gönderemeyeceğinizi ya da sizin ondan vazgeçemeyeceğinizi çok net idrak ettiği için çok rahat ve çok esnek hareketlerde bulunuyor. En ufak bir kavgada, en ufak bir tartışmada hemen ayrılığı tercih ediyor. Bu da sizin ona karşı vermiş olduğunuz zaaflarınızdan kaynaklanıyor. Dolayısıyla da biraz kendinizi irdeleyip biraz kendinizi geri çekmeniz gerekiyor. Ama ayrı olan çiftler mutlaka ve mutlaka karşısındaki kişinin savaştığını ve mücadele ettiğini, ilişkiyi kurtarmak çabasında olduğunu ya da olacağını idrak edeceksiniz. Bu çok uzun ayrılıklar için de geçerli. Yani bir kavuşma enerjisini veriyor. Çünkü aklınızdaki kişinin burnu sürtmüş. Sizinle ilgili düşüncelerinde çok sabit, size olan duygularında da çok sabit ama üçüncü şahısların da çok fazla gölgesinde kalmış. Çok fazla sizi manipüle ederek sizinle ilgili düşüncelerinden ziyade olumsuzlukları size çok fazla empoze etmiş. Bu da tabii ki de ayrılığı ön plana taşımış. Ama bu ayrılık geçici bir süreci işaret ediyor. Aklınızdaki kişi kendini toparlayarak sizinle savaşmaktan ziyade ilişki için savaşarak ilişkiyi kurtarmaya çalışacak. Çünkü onun sizden başka tutunacak dalı yok. Çünkü size sırılsıklam aşık olarak yansımış ama bu aşkın değerini de bilmemiş. Bundan sonraki süreçlerde bilecek mi? Bunu da yaşayarak göreceksiniz. Biraz da size bağlı. Yani her istediğini eline vermek ya da her istediğini kabullenmek ya da ona sevginizle cömert bir şekilde davranış sergilemeniz onu gerçekten şımartmış olarak gözüküyor. Dolayısıyla da tatlılarım, aklınızdaki kişi size tekrar adım attığı zaman enine boyuna bu ilişkiyi konuşup ona tekrar güvenip güvenemeyeceğiniz konusunda bazı netlikler kazanmanız gerekiyor. Aksi takdirde sizi tekrar üzmeye devam edecek, bilginiz olsun tatlılarım. Bakın değnek dörtlüsü kartı. Hani dedim ya, ilişkilerde bir güç enerjisi var. Çünkü araba kartı aklınızdaki kişi sizinle savaşacağını ifade ediyor. Sizinle savaşması için de o sihirli değnekte o gücü bulması gerekiyor ve o gücü bulacak olarak gözüküyor. Yani ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun sizinle ilgili düşünceleri evlilik düşüncesi, ciddiyet düşüncesi ama çok yanlışlar yapmış, çok hatalar yapmış. Bu ilişkide kalmaktan ziyade sanki gitmeyi isteyen tarafmış gibi bir imaj yaratmış. Bu da sizde birçok soru işaretini beraberinde getiriyor. Ama aklınızdaki kişi kendini mutlaka toparlayacak ve değnek onun güçlenme enerjisi, maddi olarak güçlenecek, duygusal olarak güçlenecek, İlişkiye önem ve anlam katarak sizin ne kadar değerli olduğunuzu size mutlaka hissettirecek olarak gözüküyor. Hadi inşallah diyelim. Son olarak da sonuç kartı. Hani şu sosyal mecralardan size engelleyen sevgililer var ya, hani size hiç iletişim sağlamayan sevgililer var ya, sizi sevdiği için, size sırılsıklam aşık olduğu için, sizden vazgeçemediği için korkular, kaygılar ve panik içerisinde sizi merak ettiği için engelleri açacak ve akabinde de sizinle iletişime geçecek. Çünkü kupa sekizlisi kartı aklınızdaki kişiyle bir iletişim sağlanacağını, bu iletişimin de aktif ve akıcı olabileceğini, ilişkiyi toparlamak için karşı taraftan bir nebze barış meşalesi geleceğini ifade ediyor. Çünkü kupa kartlarımız haberci bir karttır ve bu haberle tekrar ilişki masaya yatacak ve ilişkinin gidişatı ciddiyet boyutuna ulaşacak inşallah. Çok teşekkür ediyorum canlarım. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.